Oh, hemen ağaç toplamalıyım. Hiç zırhım yok. Hiç eşyam da yok. Sadece bu eşyalarım var. Lanet olsun. Hemen gitmem lazım. Hemen koşalım bakalım. Aa, inek, inek. Gel buraya inek, inek. Oo, ineğin eti de çok güzel oldu. Hemen evime gidip pişirmem lazım. Biraz sonra da gezintiye çıkarım. Pişirelim hemen. Hemen. Aa, yakacak bir şeyim yok. O yüzden chest'imle pişireyim.
Ne güzel değil mi bunlar ya?
Bir tane et olsun yeter bana. Ah, ya da hiç aç değilim aslında. Neden etleri hmm, neden etleri fırına koyduysam neyse. Koşalım hemen. Biraz yürüyüşe çıkayım. O da ne? Hemen bakmam lazım. Ya koş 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 koş. Koş koş koş. Bu da ne böyle? Hemen gireyim en iyisi.
İşte yılın çifti. Evet. Pınar Bey. Pınar Bey ya. Mutluluğumuzun mimarı. Efendim e, bakın Onur Bey, siz burada daha bir az etlek çıkmışsınız farkındaysanız. Lale Hanım, sizde hafif şaşılık var mı?
Lale şaşırdı görmedim. Poz verdi ya.
Şahane fikir. O zaman bir tane de mutluluk tablomuzu asmak için çekelim değil mi efendim? Vallahi lütfen. Hadi o zaman. Of anacığım, yemin ediyorum sevgi paylaştıkça çoğalıyor şu anda gözümüzün önünde.
Oğlum benim artık bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Bak, bak çocuğum, bizim babaannenin hafızasını yerine getirmemiz şart. Babaannenin senin şirketin müdürü olduğunu hatırlaması lazım artık.
Ama anacığım şirketin müdürü olduğumu kendim hatırlamıyorum. Nasıl hatırlasın bu kadıncağız travmatik kafalı?
Aman çok güzel, çok güzel. Öyleyse Onur işinin başına döner.
Nasıl? Onur müdür mü olur? Onur müdür müdür? Ne müdür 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 yoksa? Yemin ediyorum kırayı getir aneyi parmağı batır aneyi noktasına mı geldim? Çeyrek altınlarımızı takalım dağılalım o zaman. Yemin ediyorum bu saadet tablosu.
Karşısında ezilelim, ölelim, bitelim. Elveda mı C E O'luk diyelim.
Ay, aa, aa, bana bak. Bana bak, bu Onur'la Lale'nin terapisti Pınar Bey değil mi? Ay bütün bunlar sizin eseriniz. Hakikaten yani size ne kadar teşekkür etsek az efendim. Tebrik ediyorum.
Ama efendim.
Ay, ay rüya gibiler değil mi efendim?
Gerçekten.
Gerçekten. Ay, keşke gerçekte de öyle olsa ama olmuyor.
Yani evet efendim.
Ay çok özür dilerim. Ben, ben tanışmadım zannettim sizi. Efendim merhaba. Ben Betül. Betül Sarıhan. Ben Onur'un yengesiyim efendim.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet efendim öyle. Öyle onlar size geldikleri zaman canım gibi davranıyorlar. Ama sizden çıkınca yirmi dört saat birbirlerini yiyorlar.
Ama Songül Hanım'a Yıldız Hanım.
Efendim size onlar hiçbir şey anlatmıyorlar. Onlar size durumun doğrusunu hiçbir zaman açık etmiyorlar. Sürekli eksik bilgilendiriyorlar sizi. Ay neden? Ay hep iyi niyetten, hep iyi niyetten, hep iyi niyetten. Ama böyle olmaz efendim. Çocukları barıştırmak istiyorlar ama. Çünkü olan Emir'e olacak. Çocukcağız bütün bunların gürültülerini, kavgalarını dinlemekten